Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Tomb of the Max oynuyoruz.
Oğlum bu oyun nasıl bir oyun lan?
Evet, Sait'e de öğreteceğim. <laughs> Neyse.
O ne lan?
Böyle bir oyun.
Arkadaşlar yüzümü 20 like'da göstereceğim.
Evet.
Oğlum bu ne lan?
Başlayacağız, dur.
Çok garip bir oyun. Sanki cehennemde. Tövbe tövbe.
6. bölüm.
Ya bu ne ya?
Bak merak etme. Bir oynayayım göreceğim. <laughs>
Pac-Man mi bu?
Ne alaka? <laughs>
Çok kolay.
İşte gidiyorsun. Böyle.
Kolay.
Zaten zor demedim ki, çok kolay bir oyun.
O zaman niye oynuyoruz ya? Ben zor oyun sevmiyorum. Ya kolay oyun sevmiyorum.
Uf, gördün.
Kolay. <laughs>
Veriyorum lan 200. Arkadaşlar sizin için verdim.
O ne lan?
Aga bu ne?
Bunu yüklesene. Ben bunu biliyorum. Lan bir de geğiriyor lan. Bu geğirmiyordu.
<laughs>
Lan bu ayıp yapmıyordu. Ben bunu indirmiştim. Bu ayıp yapmıyordu. Niye şimdi ayıp yapıyor?
Arkadaşlar bir dahaki videoda bunu çekeceğim.
Ama geğiriyor. Ya ben bunu biliyorum.
O ne?
Bu geğirmiyordu.
Dünyayı yiyor.
Bu geğirmiyordu. Lan bu ne?
<laughs> Sait dünyayı yiyor.
İnterneti kapat artık.
<laughs> Tövbe ne oldu?
<laughs> Yapsana yapsana.
Kocaman binayı. Biz de küçük bir sürümünü oynuyor.
Arabayı ye arabayı. Arkadaşlar video içinde reklamdaki oyun. <laughs>
<laughs> Aa,
Ne oldu? <laughs>
adamı çektim arabanın. <laughs>
Ne oluyor?
Arkadaşlar.
Kemal burayı kes.
Arkadaşlar bir dahaki videoda bunu yapacağım.
Kemal kesin burayı kesersin ha.
Evet.
Keseceğim.
6'yı bitirdik. 7'deyiz.
Keseceğim. Ya bu çok kolay.
O gitsin. Orada da varmış bak. Hiç kimseyi arkada bırakmıyorum. Bak bak.
Aga be.
Olmuyor.
Uf, gördünüz mü agalar?
Agalar. <laughs> Ya.
Agalar.
Orada ölünür mü ya?
Aldım ama can. Sizin için alıyorum bak. 200 200.
Bak sizin için.
Burada. Çıkış.
Arkadaşlar sizin için 21 like'da yüzümü göstereceğim. Sizin için.
Bizim için.
Hadi hadi 19 olsun. 19 like'da.
Tamam. 10. bölüm. Bu ne lan?
O ne? Oğlum bu ne lan? Çok kolay bir oyun.
He.
Bir bana versin.
Dur. Aa, şurayı sen bilmiyorsun.
Ne o?
Kıra.
Hızlandırıyor.
Hayır, kıra kıra gidiyorsun. Çok güzel.
Ya ver, ben de oynayayım.
Bu bölümden sonra. <gasps> Yıldız aldım.
Olsun.
Bakalım.
Aa, 2 yıldız. Ay.
Evet, şimdi ne lan?
O neydi lan?
İkinci level olduk.
Kartal oldun.
İkinci levele bakın şurada göz.
Versene.
Dur.
Ben oynayayım.
Sıra Sait'te.
Arkadaşlar 100 bölüm sonra
Play. Al Sait.
bu böyle yan çevrilmiyor mu? Böyle, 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 böyle.
Sait dikkat et. Kes. Şuralara çok dikkat et. Oraya direkt böyle gidersen ölürsün. Çok zor yani.
Arkadaşlar bakın. Bilmiyorum oyunu ama sizin için yapıyorum. Aa, oradan şey mi çıkıyor?
Hadi senin için bir can verek.
Yeah!
Kalkan da takak.
Benim için değil, sizin için.
Sait kalkan taktım. Kalkan taktım, ölme sakın he. Aslında bak öldün ama kalkan olduğu için.
Yeah! İkinci leveli de ben oynasam.
Tamam. Sonra direkt kalkanı takak, bak 200 lira 200 lira gidiyor. Ona basalım.
Dun.
Sait hemen kalkanı takalım. Taktım kalkanı, başla. Aa Sait canavar var. Canavara dikkat et. Sait hadi git. Sait süresi var kalkanın galiba, git.
Vallahi mı?
Sait canavara dikkat.
Kalkan vardı.
Ama canavar da direkt ölüyor işte.
Ha, ben onu bilmiyordum. Aa, canavar gitmiş.
Hadi. Ya Sait hadi git.
Lan o yarasa.
Kalkanın süresi var.
Lan bunlar ben deyim peki.
Sait hadi.
<coughs>
Sait ne yaptın Sait? Sait ustasından öğren. Sait gel gel gel.
Arkadaşlar şu anda yerlerde yuvarlanıyorum. Siz görmüyorsunuz ama.
Arkadaşlar siz benden bakın.
Allah'ım ya. <laughs> O neydi ya? <laughs>
Arkadaşlar ustasından gördüğünüz nasıl da bitirdim hemen. Sait şok şu anda.
Arkadaşlar şu anda yerde yuvarlanıyorum. Bu bölümü ben yapacağım.
Sait bak gene yarasaya yakalanma, kalkanımız da yok.
Bak bu
Paramız da bitti.
kalkan gereksiz.
Ay yok, paramız bitti. Oha, kırmızı olmuş. Sait sakın oraya direkt gitme, ölürsün. Oraya da gitme. Hadi şuraya git. Oradan git. Şaşırtma için koymuş. Sait yarasa var. Yarasaya dikkat et. Geç.
Abisinden öğren. Yani ben abimden öğrendim de şimdi abisinden öğren diyorum. Çünkü abim Kemal.
<laughs>
Yani gerçekte abim değil de tuzak. Nasıl alacağım?
Şurada gideceksin şöyle. Bak ver.
Yıldızı. Oha! Orayı sen alırsın.
Al. Al yıldızı. Oh. Bitti.
Dı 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 dı.
Arkadaşlar. Burada bitirelim.
Ya bitirmeyelim, bir bölüm daha.
Zaman doluyor. Maalesef arkadaşlar. Eğer diğer bölümü çok istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır.
Bay bay.